Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi cadde ve sokaklarda vatandaşın yürümesini engelleyecek bir şekilde yapılan kaldırım işgalinin önüne geçmeye devam ediyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı, tarihi çarşılar bölgesinde bulunan iş yerlerinin kaldırım işgalini önlemek için harekete geçti. Akşam saatlerinde çizgi çalışması yaparak esnafa 100 santimin dışına çıkılmaması konusunda uyarılarda bulunan ekipler, vatandaşların geçişini güçleştirecek herhangi bir işgale müsaade etmeyeceklerinin altını çizdi. Zabıta ekipleri iş yerlerini tek tek dolaşarak kaldırım işgali yapan esnafı uyardı. Ekipler esnaftan sarı çizgiyle işaretlenen yerin dışına çıkmamasını istedi. Kurala uymayan esnafa kabahatler kanunun gereğince idari para cezası uygulanacağı da ifade edildi. Sabah saatlerinde kontrollerini sürdüren zabıta ekipleri esnafların kurallara riayet ettiğini gözlemledi. Her gün binlerce yerli ve yabancı misafirin geçiş güzergahı olan tarihi çarşılar bölgesinde kaldırımlar vatandaşların rahat ve huzur içinde uygun hale getirildi.